Merhaba oğul.
Nereden gelip nereye gidiyorsun ninem?
Neden sordun ki? Buraların sahibi misin yoksa bekçisi mi?
Ne sahibiyim ne de bekçisi. Bu topraklar Türk milletinin malıdır. Buranın bekçisi de Türk milletinin kendisidir. Şimdi nereden gelip nereye gittiğini söyleyecek misin?
Tabii söyleyeceğim. Ben Sincan'ın köylerindenim bey. Otun güç bittiği, atın geç yetiştiği Gavruk köylerinden birindeyim. Bizim muhtar bana bilet aldı, trene bindirdi. Ben de Ankara'ya geldim.
Muhtar niçin Ankara'ya gönderdi seni?
Gazi Paşa'mızı görmem için. Başını pek ağrıttım da. Benim iki oğlum var. Gavur harbinde şehit düştü. Memleketi gavurdan kurtaran kişiyi bir kez görmeden ölmeyeyim diye dua ettim durdum. Rüyalarıma girdi Gazi Paşa. Ben de gün demeyip muhtarı anlatınca o da bana bilet aldı, saldı Ankara'ya. Geceleyin geldim dün. Yolu neyi de bilmediğimden işte akşamdan belli böyle kendim oradan oraya vurup duruyorum bey.
Senin Gazi Paşa'dan başka bir isteğin var mı?
Tövbe de bey, tövbe de. Daha ne isteyebilirim ki? O bizim vatanımızı kurtardı. Bizi düşmanın elinden kurtardı. Şehitlerimizin mezarlarını onlara çiğnetmedi. Daha ne isteyebilirim ondan? Onun sayesinde şimdi istediğimiz gibi yaşıyoruz. Şunun bunun gavur dölünün köpeği olmaktan onun sayesinde kurtulmadık mı bey? Onun bir defa yüzünü görmek, ona sağ ol paşam diyebilmek için yollara düştüm. Onu görmeden ölürsem gözlerim açık gidecek. Sen efendi bir adama benziyorsun. Bana bir yardım ediver de Gazi Paşa'yı bulacağım yeri deyiver.
Görüyorsun ya Gökçen. İşte bu bizim insanımızdır. Benim köylüm, benim vefalı Türk anamdır bu.
Anacığım sen gökte aradığını yerde buldun. Rüyalarını süsleyen, seni buralara kadar koşturan Gazi Paşa, yani Mustafa Kemal işte karşında duruyor.
Sen ne diyorsun kızım? Tek ineğimin sütünden kendi ellerimle yaptım. Gazi Paşa, bunu sana hediye getirdim. Seversen gene yapıp getiririm.
Çok beğendim. Eline sağlık anacığım.
Afiyet olsun paşam.
Bu anamızı alın, burada 2 gün konuk edin. Sonra köyüne götürün. Giderken de kendisine 3 inek hediye edin, benim armağanım olsun.
Hümme salli ala seyyidina Muhammedin
Ulan ne oluyor buraya?
Tekkeler kapanınca biz de çocukları evde toplamaya başladık.
İyi, iyi, iyi,
ve sahbihi ve sellim.
iyi, iyi, iyi. Sizler Cumhuriyeti yaşatacak, karanlıkları aydınlatacak, gerektiğinde Cumhuriyet için kanınızı, canınızı hiç düşünmeden feda edecek beyaz zambaklarımsınız.
Mustafa Kemal Paşa ve Ankara hükümeti çok kısa zamanda büyük işler başardılar arkadaşlar.
Doğru, doğru.
Artık esaret altında yaşamıyoruz.
Evet.
Ne haklar verdiler bizlere baksanıza. Bu ülkenin Yunanlardan kurtulacağı hiç aklımıza gelir miydi?
Gelmezdi.
Bu ülkeyi yöneteceğimiz hiç aklımıza gelir miydi?
Hay Allah, ben ne yapıyorum be?
Bu ülkeyi yönetme hakkı verildi bizlere.
Evet, evet.
Seni dinliyorum. Neymiş benimle konuşmak istediğin?
Efendim, ben balıkçılık yapıyorum. Ziya Hurşit ve arkadaşları Gazi Paşa'nın İzmir'e geleceği gün yapılacak suikasta yardım etmemi teklif ettiler. Ben de kabul ettim. Eski milletvekili Ziya Hurşit, Gürcü Yusuf ve Çopur İlmi. Karar.
Baba, baba! Mustafa Kemal olacak densiz yine kurtulmuş. Doktor Nazım Bey, Hafız Mehmet, Mehmet Arif Bey, Ziya Hurşit, İsmail Canbulat ve Cavit Bey'e idam cezası verildi. Rauf Bey de 10 yıl hapis aldı. Kazım Paşa, Ali Fuat Paşa, Refet Paşa, Bekir Sami ve Cafer Tayyar Bey de Cumhuriyeti hizmetlerinden dolayı affedilmişler.
Artık işi daha sıkı tutarlar. Tedbirli olmak lazım. Bu olay bizden çok adamın ayrılmasına neden olacak. Sen tezden Manisa'ya gidip oradaki çalışmaların başında kal ve benden haber bekle.
Emredersiniz şeyhim.
Hadi.
Oğlum, Kubilay'ım.
Baba?
Hoş geldin yavrum.
Geçiyorum. Oğlum şükür kavuşturana.
Şükür. Okul da bitti. Öğretmenim artık.